Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Özellikle ben hamur açamam, ben el açması börek yapamam diyenler için çok pratik bir tarifim var. Oklava ve merdane kullanmak yok. Gelin sizlerle bugün çok lezzetli bir boşnak böreği yapalım. Uygun bir yoğurma kabına un alınır, üzerine bir miktar tuz eklenir. Un ve tuz güzelce harmanlanır. Daha sonra üzerine ılık su alınarak hamur yoğurmaya başlanır. Ele hafif yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Suyunuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğuruyoruz. Hamurum şu an hazır. Elimi hafif ıslatarak hamuru güzelce özleştiriyorum ve daha sonra masanın üzerine biraz un aldıktan sonra hamuru üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi hamuru bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra hamuru hemen bir hamur matıyla beş parçaya bölüyorum. Sizin masanız genişse hamurunuzu daha az parçaya bölebilirsiniz. Hamuru beze yaptım. iki yemek kaşığı tereyağını erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Hiç zaman kaybetmeden hemen bir servis tabağının içerisini sıvı yağ ile yağlayıp kenara alıyorum ve hamurlarımı açmaya başlıyorum. Hazırlamış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından bir yemek kaşığı kadar alıp hamurun altını ve üstünü yağlıyorum. Daha sonra elimle hamuru servis tabağı büyüklüğü kadar açmaya çalışıyorum. Bu şekilde beş bezemi de hazırlayacağım arkadaşlar. İlk bezeyi açtıktan sonra üzerine tekrar bir yemek kaşığı yağ sürüp bırakıyorum ve ikinci bezemi açmaya başlıyorum. Bu şekilde bezeleri hazırlayıp üst üste yerleştirerek aralarını yağlıyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde altyazıyı açmayı ihmal etmeyelim lütfen. Hazır olan hamurların üzerine bir poşet yardımıyla kapatıp yarım saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Çok fazla bekletmeyin, aksi takdirde hamurlarınız birbirine yapışacaktır.
Hamur dinlenirken iç harcı hazırlıyoruz. İnce ince doğranmış olan ıspanağın üzerine ince doğranmış soğan eklenir, lor peyniri eklenir. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri eklenir. Karabiber, pul biber ve tuz eklendikten sonra bu malzemeler tamamen karıştırılır. Sizler dilerseniz tek çeşit peynir kullanabilirsiniz. Dilerseniz hiç peynir de kullanmayabilirsiniz. Yalnız ıspanaklı böreklerde peynir çok yakışıyor. Ve şu an iç harcımız da hazır. Hemen böreğin yapımına geçelim. Yarım saat kadar dinlenen hamurumuzun ilk bezesini alıyoruz. Masanın üzerine alıp elimizle hafif hafif genişletiyoruz. Yanlardan hafif kaldırarak hamuru açıyorum. Tırnaklarınızı geçirmediğiniz müddetçe yırtılma olmayacaktır arkadaşlar. Ola ki hamurunuz yırtıldı, hiç sıkıntı değil. Zaten iç harcımızı yerleştirip rulo şeklinde saracağımız için hamurun yırtılması bizim için bir problem olmayacaktır. Bu konuda da içinizi rahat tutun. Masamın büyüklüğü kadar açtım. Gördüğünüz gibi iç harcımı hemen yerleştiriyorum ve daha sonra bir kat hamuru üstüne atıp rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Bu arada videolarımı deniyor ve beğeniyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açabilir, yepyeni tariflerden ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için çok kıymetli. Orta boy fırın tepsimin tabanını sıvı yağla yağladım. Hazırlamış olduğum böreği gördüğünüz gibi kıvırarak tepsinin ortasından yerleştirmeye başlıyorum. Dilerseniz bezenizi aldığınızda önce yanlardan bu şekilde bastırarak daha sonra da hafif hafif yukarı kaldırıp kenarlara çekerek de açabilirsiniz. Bu şekilde beş bezemi de hazırlayıp tepsime yerleştiriyorum. Yapımı oldukça kolay ve çıtır çıtır bir börek oluyor. Sizlerin de bu tarifi denemesini tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hazır olan böreğin üzerine kalan sıvı yağ ve tereyağını sürüyorum. Bu arada fırını açtım. Isınmış olan fırına pişmesi için göndereceğim. Dilerseniz önceden hazırlayıp derin dondurucuya bu şekilde atabilir ya da dolapta bir gün beklettikten sonra da böreğinizi pişirebilirsiniz.
Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, şu an böreğim hazır. Şu an böreğim çok sıcak. İlk sıcağı çıktıktan hemen sonra servise geçmek istiyorum. Birazdan sizlere çıtırlığını duyuracağım ve iç dokusunu inşallah göstereceğim. Çıtır çıtır boşnak böreğimiz şu an hazır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu arada kullandığım bütün malzemeleri açıklamalar kısmında ayrıntılı olarak ekliyorum. Oradan malzemeler kısmına bakabilirsiniz. Hemen sizlere böreğin altının da ne kadar güzel kızardığını, ne kadar güzel piştiğini sizlere göstereyim. Bu böreğin yanına da güzel bir çay gider arkadaşlar. Sizler de çayınızı demleyin, böreğinizi yapın ve afiyetle tüketin derim. Hemen sizlere böreğin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bu arada bu ve benzeri tarifler, yöresel tarifler, tatlı tarifleri ve kahvaltılık tarifler için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Sizler böreğin çıtırlığını, iç dokusunu izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.